Yadest Yazan Uğur Demircan oh, Yahu birader kusura bakma <laughs> Malum ya kaç senedir gurbetteyiz Hem de ta 1994 kilometre mesafede <laughs> Kolay değil Hadi ince gelemiyoruz. Gelmişken sana da bir uğrayayım dedim. <laughs> Az soluklanayım hele şuraya oturup. <laughs> Arabayı aşağıda bırakmıştım. Sizin burası bayağı yokuşmuş. Nefes nefese kaldım. <laughs> Yaşlandık ve birader. Sen aynısın maşallah. Hiç değişmemişsin. Ee, anlat bakalım ne var ne yok? Ha, bak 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 unutmadan söyleyeyim üstümde kalmasın. Gelmeden Sadi ile karşılaştık. Hükümet konağının orada. Çok selam söyledi. Evden bekliyorlarmış. Uzaktan mi, ne gelmiş acelesi varmış. Yoksa o da gelecekti. <laughs> Hatırlarsın az hergelilik yapmazdık lisede onunla. Sadi, sen, ben. Senin küçük birader de vardı ama o pek girmezdi aramıza. Sessiz oğlandı. Öğretmen olmuş diye duydum. Nasıl şimdi? Çoluk çocuğa falan karıştı mı? <laughs> Çocuk demişken çocukluğumuzda ne eğlenceli geçti be birader. Hatırlar mısın? Şimdikiler gibi bilgisayar, tablet filan bilmezdik ki. Sabahtan akşama kadar şehrin tamamı bizim oyun alanımızdı. <laughs> Gazoz kapağı oynardık, bilye oynardık. Aşağı mahalleyle maç yapardık mesela toprak sahada. <laughs> ne çekişmeli olurdu o maçlar. Kazansak da, kaybetsek de illa bir kavga çıkardı. Ailelerimize göstermeden çeşmede yıkardık ağzımızı, yüzümüzü de. Eve öyle girerdik. <laughs> Yazları da milletin bahçesinden erik çağla yiyeceğiz diye az yırtılmazdı üstümüz başımız. Dizlerimizin yarası hiç kapanmazdı. Ya ağaçtan düşerdik ya da bahçe sahibinden kaçarken... <laughs> istesek verirlerdi belki ama çocukluk işte. Serseri mayın gibi koşturuyor insan o yaşlarda. Dünyadan bir haber derler ya... <laughs> Serseri deyince senin de aklına o geldi değil mi yine? Hani 13-14 yaşlarımızda. Ulan ne adamsın. Hala unutmadın değil mi o kızı? Eylül müydü, Ekim miydi, neydi adı? Ne dalga geçmesi oğlum? Asıl o kız seninle dalga geçiyor derdim de inanmazdım. Sabahlara kadar evinin önünden geçerdik de penceresinin altında durup bakardın. Çıkacak mı diye. Biri görmesin diye ağaçların karanlığına saklanıp beklerdik. Senin yüzünden ben de titrerdim o ayazlarda. Şimdiki gibi telefon filan da yok tabi. Bekle Allah bekle. <laughs> ne rezillikler çektik yahu. Sonu da bir şeye varsa bari. Ne oldu ki o kız şimdi? Duydun mu? Evlenmiş midir? İddiaya tutuşmuştuk galiba o zamanlar. Bu kız 18 olmadan evlenir biriyle. Ama seninle değil demiştim. Sen de kızmıştın. Aşıktın resmen. Yemeden içmeden kesilmiştim bir ara hatta. İnkar etme lan şimdi. Evet belki senede bir görüşüyoruz ama kaldığımız yerden devam ediyoruz muhabbetimize. Ayıpsın. Hatırlıyoruz her şeyi yani. Bak mesela askere gideceğin günün gecesi sizde yediğimiz o yemeği de unutmadım hala. Baban en besili tavuklarını kesmişti hani şerefine. Sofrada tavuğun kemiğiyle ladese tutuşmuştuk da yenişmeye fırsat olmamıştı o gün. Hatırladın mı? <laughs> Unutulur mu be birader? Sabaha kadar kaç paket sigara bitirdik sizin arka balkonda muhabbet ederken. Ferdi'nin morgülleri yeni çıkmıştı. Birkaç tur dinledik o kaseti. Al beni de askereyle derken bağıra çağıra eşlik ettik beraber karanlık arka bahçenizden tek tük ışıkları görünen şehre doğru. Bana sorarsan var ya kızı da unuttun aslında sen o gece. Bir sakinlik bir olgunluk çöktü üstüne. Hani ne bileyim o gece büyüyü verdin. Askerlik daha başlamadan etkisini gösterdi sanki. Konuşurken öyle derin mevzulara daldık ki balkonda <laughs> ladesi bile unuttuk. Ama ertesi gün garajda uğurlarken bir ara elindeki ufak valizi bana uzatıp lades dediğini sanmıştım. Tam böyle küçük bir zafer kazanmış gibi seviniyordun da aklımda deyince nasıl bozulmuştun. Hey <laughs> günler, iyi gidi günler. Ben de mektupların hala durur biliyor musun? İki mektup sen yazdın Şırnak'tan, bir tane de ben. Gönderdiğin fotoğrafta duruyor. Hani Bix'i miydi neydi onunla poz vermişin şöyle kurumlu kurumlu. Sanırsın piyade çavuşu değil de or general beyefendi. Şaka oğlum şaka. Yakışır kardeşime. Alem delikanlı görsün. Ondan sonra da yazmadın zaten. Ben ikinci mektubu da yazmıştım aslında. Ne? Tamam tamam. Geldim geldim. Bitti zaten. Neyse birader. Ben kaçayım. Daha akraba ziyareti var. Malum ya bayram. Seneye geldiğimde yine uğrarım. Senin... Senin yerin iyi maşallah. Bayrağı da yenilemişler. Ha, ne diyorsun? Lades mi? <laughs> Unutmadım birader. Unutmadım. Aklımdasın. Dinlediğiniz kısa öykünün ilhamı gerçeklere dayanmaktadır. Yazarımızın gençlik arkadaşı Piyade Çavuş Zafer Küçük, Tekirdağ Çerkesköy'de 3. Zırhlı Tugay Komutanlığı 2. Piyade Tabur Komutanlığında vatanî görevini yapmaktayken 13 Ekim 1994 tarihinde İç Güvenlik Operasyonları sırasında Şırnak ili Silopi ilçesi kırsal kesiminde PKK terör örgütü mensuplarınca yola döşenen mayının patlaması sonucu şehit düşmüştür. Bu bilgilerin ipuçları yazar tarafından öykünün içine serpiştirilmiştir. Bu vesileyle tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve milletimize başsağlığı dileriz.